Hepinize merhaba, ben Kubilay. Bugün ve hep beraber şey oynayacağız. V ne V V S kafam SmackDown'a gitti ya. Siz söyleyin adını, Minecraft işte. Hmm, gelişmiş. Şimdi bir tane seed yazalım. Benim bildiğim seed bu. Ya dingil. dokuz dokuz dokuz. Bu köy çıkartmasıydı bak. Bunu abinizden öğrenin. Yazalım Kubilay'ın yeri. Okey. Eski. Hadi. Devam. Evet beyler, oyun Türkçe yaptım. Bu oyunların şeyini. Oh, bu ne abi? Buraya ne yapmışsınız lan siz? Psikopat mısınız? Hey dayı. Psikopat mısın? Hey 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 kafam. Hey hey. Oyun bug'a mı girdi yoksa baş on iki nokta sıfır nokta üç. Girin bakın siz de olayım mı? Bunun linkini aşağıya koyamam. Neden? Sana ne? Bu kadar, sana ne? Ya köy siktir. Tövbe tövbe, küfür yok videoda. Evet beyler, pantolonumuzu giydik. Aldık elimize demir kılıcı. Bakayım ben oyuna. Tamam. Bu zorluk seviyesi kolay da. İyi. Bu Ananın gözü de burnuna kaçıyor. Evet şimdi bak bak bak, terbiyesiz köylü, bak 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 bak. Obsidiyenleri alacağım. Obsidiyenleri alacağım. Lazım. Bıyık. Bana kafa tuttu, böyle oldu işte. Bana kafa tutanın kafasını tutarım. Espri miydi bu? Bak o kadar zenginim ki oraya bir tane yapabilirim. Çok güzel bir ev yapabilirim. Ama şimdilik yani aç da kalmayız, önemli değil aç kalmak. Bir sürü buğdayımız, yemeğimiz var. Odunları da sevmiyorum ya. Düzgün bir odun bulsak. Ve aga ateşi yak.
Ama oyun çok güzel olmuş ya yeni sürümlü. Ama bu benim kullandığım eski sürüm. Yeni sürümü daha yüklemedim. on üç sıfır sıfır mı neymiş? Ya güncelleriz ya, sıkıntı değil ya. Onu da yaparız. Yapmaz mıyız? Siz isteyin ben yaparım yani, sıkıntı değil. Bu dumanlar yak alev alev. Bana da fır var. Abi oyuna konsantre oldum, konuşamıyorum da. Ben ya YouTube'da bu kanalı yeni açmayı düşünüyorum. Açtığım kanal üzerine oyunlar çekeceğim. Mobil oyunlar olacak. Sadece mobil. Sadece, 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 sadece mobil. Intro yapmayı düşünmüyorum. Introya gerek yok gibi bir kafam mı var benim? Abi bu olmuyor. Denedim. Bir şey denedim arkadaşlar. Eski Minecraft oluyordu beş nokta sıfır. Hmm, söyleyemedim. sıfır on iki falan yoktu. sıfır beş mi neydi? Onu da yapıyordum abi. Gösterdim kenara bir sürü düşüyordu. Arkadaşlar gösterdiler çok demir kasıyorduk biz diyorlardı. Belki ateşi işime lazım değil bu obsidianlar. Belki ateşi işime değil bu obsidianlar. Kılıcım var. Balta yaparım. Crafting table'ı çarparım adamla. Tamam bu kadar yeter ya. Ama aslında şey yapacağım. Video dışında bayağı ağaç kesmem lazım değil mi? Ulan bu da hiç kullanışlı değil. Yani video dışında yapmak daha iyi diyeceğim. Hile hile derler ama hile de mi yapsam ya, bir tane yapsam kendime şöyle hileli güzel bir tane. Mis mis cillop olur. Buraya suyu dolduruyorsunuz. Sonra devlette ben ödüyorum. Para var. Cigara var. Hap var, her şey var sizde yani. Sizde yok yok.